Herkese günaydın arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Bu sabah kahvaltıya komşularım gelecek. Böyle hazırlıklar yaptım. Roka ıspanak yıkandı. Patatesleri böyle soyup e, doğrayıp suya koymuştum dün geceden ve havuçlarımı böyle kavurmuştum. Şimdi de sabah kalktım. Ne yapıyorum? Peynir tabağımı yapıyorum. E, Nefesi de babaannesini yolladım. Bugün okula gidecek. Uyku tulumu şurada. Salonu falan böyle toparladım. Ama yine üstünde tepindik tabii. Şunu da kaldırayım. Salonu falan da böyle toparladım. Hazırlıklarım tamam. Temizlik hazırlıklarım tamam. Yani geri kalanı tamam değil. Banyomu da şöyle mis kokuttum. Bir güzelce temizledim. Evet. Şimdi ne yapıyoruz? Yatağımı hala toplayamadım bu arada. Zaten çok yatak toplamayı seven bir insan değilim. Nefes bugün çok geç uyandı. Şimdi hemen götürdüm. Saat on oldu yani. onda uyandı resmen. Hemen peynir tabağımı hazırlayacağız. Ah, önceden hazırladığım o peynir tabakları. Ah ki ne ah. Tabii çoluk çocuk yap. Hazırla dur. Hazırla dur. Şöyle kaşarlarım biraz şekilsiz olsa da ecuk. Şöyle bir şeyler yapacağım. Ceviz falan koyacağım yine tabii ki. Arkadaşlar. Şöyle bir otlu peynir de almıştım dün. Altın Kılıç markasının. Umarım güzelsindir. Şu şeylerden gına geldi artık görmekten. Yok top peynirdir, yok burgu peynirdir. Değişik olsun dedim. Onlardan alacaktım. Otlu şeyler alayım dedim. Ki ben severim hani otlu peynir. Bunu yıkamama gerek var mı acaba? Otlu ya, bilemedim. Normalde şunu falan yıkıyorum ama. Domates salatalık olmayacak. Kışın gerçekten yiyemiyorum ve ya bir tane domatesim var. Belki onu keserim dedim süs niyetine ama hani bilemedim de yani. Şuraya cevizleri attırıverelim. Hurmalar koyudur verelim. Geç kaldım. Geç. Birazdan gelirler ve benim yemeğe dair hiçbir şeyim yok. Allah'tan dünden hazırlıklarımı yapmıştım. Birazcık efendime söyleyeyim çörek otu renk versin. Şöylecime. Azıcık şunların üstüne çok az kalmamış ki bu da. Kalmamış. İyi ki kalmamış. Şöyle toz biber attırıverelim. Bu tamam. Yani şimdilik kenara kaldırıyorum. Bakır tavamı alıyorum. Labnem var ve köz biberim var. Köz biberin şöyle suyunu attırıvereyim.
Hı. Dün çıkarmıştım buzluktan neyse ki. Bunları ocağın yanına alıyorum. Labneli köz biber yapacağım. Helvamızı çıkartalım. Ee, neye çıkartsak şunları kullanacağım. Şu, şu takımlarımı kullanacağım. İnanır mısınız? Eskişehir'den aldığımız helvayı otelde unutup geldik. Geçen sefer gittiğimizde otelde şey unutmuştuk. Termos. Hemen bir e, salata şov yapacağım. Ay ne salatası ya. Zeytin şovuna geçip sonra patateslerimi artık fırına atacağım. Tabii ki zeytinyağı. Ay. Evet. Bu da tamam. Ben böyle patates yapacağım zaman doğrayıp suyun içine koyuyorum. Bakın şimdi hazır. Hemen süzüp. İyi ki böyle yapmışım gerçekten. Yoksa yetişemeyecektim. Şöyle bir kağıt koydum ama şöyle patateslerimi de alayım içine. Evet, süper. Güzel gidiyoruz şu anda. Şimdi hemen baharatlarını ve yağını ekleyeceğim. Dün şunu aldım arkadaşlar. Yine fileden Hardas öğütülmüş sarımsak. Bunu deneyeceğiz. Bir şey yokmuş. Azıcık şöyle kimyon. Bolcana karabiber diyeceğim de karabiberim bitmiş. Gerçekten ya. Başka ne katayım o zaman? Şöyle fesleğen katalım azıcık. Başka katacak bir şeyim yok zaten arkadaşlar. Tuz katacağım. Tuzumuz ve yağımız.
Şöyle yüzüklerimi kenara koyup elle girişeceğim. Bu da tamam. Biraz açı değişsin. Sıkıldınız aynı açıdan. Çayı demlerken o yüzden sizi de getirdim. Çıktı. Aa. Kaç kaşık koyayım sizce? dört, beş, hadi altı da benden olsun. altı kaşık. Çok kalabalık olmayacağız. beş kişi olacağız. Ve şöyle suyumu kaynatmıştım iyi ki. Kapağı. Evet. Şöyle hemen neler yaptığımı göstereyim arkadaşlar. Şuraya reçel, bal ve tahin pekmez çıkarttım. İşte helva var tatlı olarak. Salamı falan tabağa koydum. Burada ıspanak ve roka var sadece. Bunları bir güzel doğradım. Üzerine koymak için narımı da ayıkladım. Bunu şimdi limon, zeytinyağı, tuz bir güzel harmanlayacağım. Bildiğiniz salata. Üzerine bunları ekleyeceğim ve cevizlerimi ekleyeceğim. E, patateslerim zaten şu anda gördüğünüz gibi pişmeye başladılar. Burada hellim peynirim ve labneli kırmızı biberim var. Hazır bir şekilde bekliyorlar. Ve havucum yoğurtlanacak. Menümüz bu şekilde. Dediğim gibi beş kişi olacağız. Ben şimdi giyinmeye gidiyorum. Şimdi masayı sildim. Şöyle yapacağım. Şu takımlarımı ve şu turuncu şeylerimi koyacağım arkadaşlar. Böyle renkli bir masa olsun istedim. Bu da bana bir sayfadan gelmişti ama hani hangi sayfa olduğunu hatırlamıyorum. Ee, o yüzden sorarsanız cevap veremeyebilirim. Şöyle bir tane de ortaya patates gelecek ya. Bu şekilde. Arkadaşlar herkese merhabalar. En son nerede kaldık? En son kahvaltı videosunu çektim. Ve sonrasında bir şey çekmedim. Biraz yoğun günler yaşıyoruz ve üst solunum yollarım sesimden anladığınız gibi <clears throat> gibi durumlar olabiliyor. Bugün bir toplantımız olacak. Bir, bir amaçla toplanacağız. Güzel, birbirimizi görmek amacıyla, işte vakit geçirmek amacıyla toplanacağız. Ve ben makarna salatası yapıyorum. Ee, garnitür aldım. Zaten buzluğumda mısır vardı. Ee, zaten turşum var biliyorsunuz ki. Hatta benim şu pancar turşum var ya, ondan da biraz böyle küp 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 doğrayıp içine katayım istiyorum. Ne dersiniz, nasıl olur? Biraz rengi morarabilir ama güzel. Okey. Bir sıkıntı yok renginin mor olmasında. Şimdi ben biraz acıktım. Bir şeyler atıştıracağım. Nefes anneannesinde ufak bir işim vardı. Hemen bir gidip geldim. Nefes anneannesinde neler atıştırabilirim diye bakınıyorum evde. Ama bir şey bulamadım.
Ee, bakacağız beraber neler atıştırabiliriz. Diyet yapmıyorum biliyorsunuz ki. Diyete uzun bir ara vermiş durumdayım. Çünkü sıkıldım. Ay ben burada simit falan vardır diye düşündüm. Simit yokmuş. Şöyle tost ekmeğim var. Arkadaşlar bu bayağı büyük bir paket, tamam mı? Şuraya kadar. Kaç dilim acaba yazıyor mu? Neyse altı yüz yetmiş gramlık bir tost ekmeğiydi. Ve bunu ben fileden on yedi liraya mı ve aldım? on yedi lira gibi bir şey aldım. Bayağı komik bir rakam bence. Tost ekmekleri bir tık farklı oluyor fiyatları ve kendi markası Harras. Ya etrafınızda file varsa mutlaka gidin. Harras'a dair her şey hem uygun fiyatlı hem çok güzel. Yani kocaman bir tost ekmeği mis gibi böyle maya kokuyor. Bu da e, annem ve teyzemin yaptığı o acuka videosu. Hatta günübirlik şehir değiştirdik videomda teyzem bunun tarifini verdi. Eğer isterseniz o videomdan bakabilirsiniz. Böyle şey yapıyorum. Ekmeğime sürüyorum. Şimdi akşam zaten bayağı bir şey yiyeceğimiz için böyle sadece bir atıştırayım dedim. Bu arada kettle'a da makarna salatası için su koydum. Kaynamak üzere tencerede tencereye ek yapacağım. Ben erişteden de makarna salatası yapmayı seviyorum ama erişte yoktu. BİM'e gittim. Filiz'in şöyle şeyini aldım. Boncuğunu aldım. Ama erişte olsa erişte tercihim oluyor yani. Seviyorum erişteden makarna salatasını. Evet. Şimdi peynir. Arkadaşlar şöyle büyük bir kaba koydum. Üzerine şu pancar turşusundan, salatalık kornişon turşudan, garnitürden koydum ve mısır da var. O şu an gözükmüyor. Şöyle bir yoğurt yaptım. Şimdi bunları bir güzel karıştıracağım. Bu arada tuz yok şu an içinde. O yüzden tuz ekleyeceğim. Turşu da var ya, hani çok eklemesem de olur gibi. Yoğurdum hazır yoğurt ve ev yoğurdu karışık. Şöyle Bismillahirrahmanirrahim diyerek bir güzel karıştırıyorum. Makarna salatası malzemesi bol olunca güzel oluyor arkadaşlar. Yani bir paket makarnaya bir paket garnitür koydum. Ee, bayağı bir mısır koydum. Turşulardan koydum. Bakın rengi morarıyor. Gördünüz mü? Umarım yoğurdum yeter. Çünkü başka yoğurdum yok.
Bu arada Özgeler'de yiyecekmişiz. Öyle karar almışlar. O yüzden Özgelere gideceğiz. Onlarda yoğurt varsa oradan ekleme yaparım ama yok, gerek kalmadı bence. Yeterli oldu. Ay rengi çok tatlı oldu. Gözüküyor mu oradan? Şöyle. Şöyle, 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 şöyle. Tadına bakacağım. Tadım testi. Çok iyi. Hemen sos dökeceğim üstüne. Tavaya. Aa, toz biberim yok ki. Neyse, pul biber yakayım ben de. Döküyorum arkadaşlar. Görüntümüz budur. Şu yağı toz biber döküyorum normalde. Yağ, toz biber. Yok diye şu an pul biber koydum ama şu yanmış yağı her şeyin üstüne dökebilirim. Yani yoğurtlu olan her şeyin üstüne dökün. Görüntümüz de böyle. Çok tatlı bir pembesi oldu renginin. Şimdi streç filmle, streç filmle kaplayıp götüreceğim. Özgelere geldim arkadaşlar. Masayı da kuruyoruz yavaş yavaş. Açıkçası bugün buluşmamızın amacı, amacı abim ve Bahadır'ın doğum günü. Bahadır'ınki ayın onunda, abiminki ayın on dördünde. Bu tarihlerde annemler Umre'de olacağı için ee, biz dedik ki böyle ikisini bir arada kutlayalım. Doğum gününü kutlayalım dedik. Makarna salatasını yapma amacım oydu. Bahadır ve Murat'ın haberi yok tabii ki ama illaki anlamışlardır. Bir gelsinler. Görelim bakalım. Yemek yiyoruz. Şimdi yemeğimizi yedik arkadaşlar. Pastayı ayarlayıp. Doğum günü pastasını yaptık arkadaşlar. Özgü de video çekiyor. Onu da izlersiniz. Pastamız böyle. Evet, geldik videonun sonuna. Sessiz konuşuyorum. Nefes ara ara uyanıp ağlıyor sürekli. Evet, Bahadır'ın e, otuzuncu yaş doğum günü ve hislerini merak ediyorum. otuz yaşını böyle mi hayal ederdin? Daha mı iyi hayal ederdin? Daha mı kötü? Yorumlarını alalım.
Yani yo, halimden mutluyum. Kızım var. Sağlıklı çok şükür. Sen varsın. Yani otuz bitti. otuzdan sonra çok hızlı akıyor diyorlar. Onun biraz psikolojisi var.
Peki otuzun, otuzunu böyle mi hayal ederdin?
Ya böyle mi derken yani tabii ki de hayallerimin
Sen hep böyle evliliği isteyen bir çocukmuşsun zaten.
tabii canım. O yüzden erken evlendik yani.
Evet.
Erken derken şu anki dur şeye şartlara göre ben yirmi dörtte yani.
yirmi üç yaşın, yani sen yirmi dörttün, ben yirmi üçtüm.
Memnunum çok şükür halimden. Allah'a şükürler olsun. Siz varsınız. İyi ki varsınız. İyi ki kızım var. İyi ki ailelerimiz var. Hep beraber yakınız. O yüzden mutluyum hayatımda. Yani bir şeyler isteseydim o yaşlarda yine bu bu pozisyon şeyleri isterdim yani.
Çünkü kalabalığı seven bir aileyiz. Yani bir bireyim. O yüzden mutluyum halimden.
O zaman iyi ki doğmuşsun yorumlarınız için şimdiden teşekkür ederiz bu arada.
Kendinize iyi bakın. Teşekkür ederim. Evet.
E, abimle aynı yıl doğumlular. Aralarında dört gün var. Yani annemler, evet Bahadır dört gün büyük.
Dört gün büyüğüm ondan.
Annemler dört gün arayla e, doğum yapmışlar. Sesim gidik bu arada. Niye gidik bilmiyorum. Biraz işte hasta gibiyim. O zaman ben de iyi ki doğmuş kocişkom diyorum. İyi ki seninle karşılaşmışım. İyi ki kaderimiz bir yazılmış.
İyi, çok şükür.
Rabbim inşallah ayırmasın.
Amin.
İyi ki kızımın babası da sensin bu arada. Gerçekten doğru bir tercih yaptığımı düşünüyorum. <laughs> E, Bah- Bahadır'a çok ufak bir hediyem var. Pazar günü yemeğe çıkacağız ailecek. Nefes, Bahadır, ben. Orada vereceğim. Normalde biz birbirimize hediye almıyoruz nefesten sonra. Yani böyle düşündük ama çok ufak böyle hani elim boş gitmeyeyim. Hani dersiniz ya. E, çok ufak bir hediye aldım. Pazar günü yemeğe çıkacağız. Bu arada nereye yemeğe gidelim İstanbul'da? Hani nefesle de gidebileceğimiz, nefesle de gidebileceğimiz güzel bir mekan önerirseniz. Balıkçı falan mı olur acaba?
Bilmiyorum, şu an karnım, karnım tok ya.
Anadolu yakasında.
Yani o yüzden yani karşıya geçesim yok pek.
Evet. Önerilerinizi bekliyoruz arkadaşlar.
Anadolu yakası olursa seviniriz.
<laughs> O zaman kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın. Bay bay.
Allah'a emanet.